Arkadaşlar herkese tekrar uzun bir aradan sonra merhaba. Ankara'nın Elmadağ tarafından işte karşıda gördüğünüz Gölbaşı Gölü görüyoruz. Bu bölgede bir işim vardı. İşim olması sebebiyle çıktığımızda tabii işte dağları görünce duramadık. Dedik arabayı şuraya park edelim. Şöyle bir dolaşalım. Tabii pek bir şey yok. Elimde herhangi bir şey de yok. Teçhizat da yok. Su bile yok. Fakat burada güzel bir taş. Bence güzel. Kötü değil. Yeşil. Acaba opal oluşum mu diye düşünüyorum. Tabii sizler daha iyi bileceksiniz. Sonuçta bu işin amatörüyüz. Böyle güzel güzel yeşil yeşil taşlar ama inanın ne olduğunu bilmiyorum. Su olsa en azından bakabilirdik.